Bir salyangoz bir millik yolu yüz on beş günde kat edebilir. Bir Amerikan doları banknotunun ortalama ömrü on sekiz aydır. Şili'deki Atmaca Çölü'nde bugüne dek hiç yağmur yağmamıştır. Timsahlar dillerini dışarı çıkaramazlar. Dünyanın en hızlı büyüyen bitkisi olan bambu günde yaklaşık doksan santimetre büyür. on altı Mayıs iki bin on tarihinde Ay, Venüs ve Jüpiter bir gülücük ifadesi oluşturmuştur. Nefesinizi tutarak kendinizi öldürmeniz imkansızdır. Kaju olarak bilinen kuru yemiş aslında kaju meyvesinin sapıdır. Üzümler mikrodalga fırında patlar. Hapşırdığımızda kalbimiz dahil olmak üzere bütün vücut fonksiyonlarımız durur. Salatalığın yüzde doksanı sudur. Twitter'da bir kullanıcıya direkt olarak ulaşmak istiyorsanız Go to the User'ın kısaltılmışı olan G ve U harflerine sırayla basmanız yeterli olacaktır. İstanbul'daki en eski yapı Dikili Taş'tır. İnsan saçı beş kilogram ağırlığı taşıyabilmektedir. Bir bardak sıcak su buzdolabında soğuk sudan daha çabuk donar. Hiçbir kar tanesi yeryüzüne inerken birbiriyle temas etmez. Kolonya ilk kez bin altı yüz doksan yılında üretilmiştir. on sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yılında B B C Radyo bugün hiçbir haber yok deyip tüm gün piyano çalmıştır. Güneşe Merkür'den daha uzak olduğu halde Güneş sistemindeki en sıcak gezegen Venüs'tür. iki bin on dört itibariyle Avrupa'da evlenen çiftlerin yaklaşık yüzde yirmisi internet üzerinden tanışmıştır. Akrepler ultraviyole ışıkta parlarlar. Aslanlar iki yaşına gelene kadar kükreyemezler. McDonald's dünya üzerindeki en büyük hamburger zinciridir. Saniyede yetmiş beş hamburger satmaktadır. Saat reklamlarındaki saatler genelde onu on geçeyi gösterir. Bunun amacı kolların V şeklinde gülen bir yüzü anımsatmasıdır. Bir saat boyunca kafanızı duvara vurmanız yaklaşık yüz elli kalori yakmanızı sağlar. Arnavutluk'ta kayıtlı arabaların yüzde sekseni Mercedes'tir. Marco Hort adlı bu adam ağzına tam iki yüz altmış dört pipet sığdırarak Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Las Vegas'taki kumarhanelerin hiçbirinde saat yoktur. Dünyaya her gün yaklaşık sekiz milyon altı yüz bin adet yıldırım düşmektedir. bin dokuz yüz otuz beş yılında Amerika Birleşik Devletleri Anayasa Mahkemesi tarafından dünyanın en büyük adalet sağlayıcısı olarak Hazreti Muhammed gösterilmiştir. Beyaz çikolata aslında çikolata değildir. Çünkü içinde kakao yoktur. Da Vinci'nin Mona Lisa'nın dudaklarını istediği hale getirmesi ve boyaması on iki yıl sürmüştür. Bilinen en eski insan yapımı dini yapıt milattan önce onuncu milenyumda yani milattan önce on bin yılında yapılmış olan Göbekli Tepe'dir ve Şanlıurfa ilimizde bulunur. Kartallar bin beş yüz metre yükseklikten otların arasında kamufle olmuş küçük bir fareyi bile çok rahat ayırt edebilirler. Singapur'da sakız bulundurmak veya satmak yasaktır. Burun ve kulaklarımız hayatımız boyunca büyümeye devam ederken gözlerimiz hiç büyümez.